Arkadaşlar Epikten Mistiğe serimizin üçüncü maçında sizlerleyim. Yine A D C kaldı. Lesley oynayacağım. Bizim takım güzel bir takım oldu. Karşı takım biraz garip. Ee, çift savaşçı. Yanlarında bir büyücü Harley var. Garip bir takım oldular. Kimileri de var. Çok baskın da başlayabilirler. Ee, oyun uzarsa oyun bize bakıyor. Ama erken safhada biraz onlar üstün gibi duruyor. Bakalım inşallah çok zorlanmayız. Ee, tabii elimde de Lesley var. Biliyorsunuz Lesley kendime en çok güvendiğim kahramanlardan bir tanesi. O yüzden inşallah güzel bir oyun olacak. Yıldız kaybetmeden seri bir şekilde bu seriyi sonlandırmak istiyorum. Şöyle çift mid başladılar Harley Bey'inle birlikte. Seriden redimizi alalım. Alucard da minyon temizliyor. Yengeci alıyor şu an. Burada bir ses kastık ama yengece yetişemem ben. O yüzden buradan minyonumu alacağım. Seri şekilde. Aa, almamış yengeci. İlginç.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Çok güzel. Gold'umuzu da aldık. Karşı takım troll mü ya? Alucard mid'e gitmiş. Ya bu kadar kolay oyunlar çıksın istemiyorum. Videoya değsin istiyorum ama rakipler biraz sıkıntılı geliyor. Epic Ligi'nden dolayı muhtemelen çok keyifli maçlar çıkmıyor ya. Tankı mı? sekiz yüz oyunu falan var Tigreal'de. Çok iyi, ben yemedim onu. Ölür mü? Ölmedi. Tamam, önüne de geçtik. Alucard zıplayacak yalnız. Tamam, Alucard düştü. Aa, nasıl öldüm? İnfazı öldük ya. Bir tık açalım sesimizi. Aa, Blue'yu kaptırmışlar Hylos'a.
Duyacağın son şey tüfeğimin.
Şu an Hylos onların ikisini de kesebilir. <laughs> Blue'su da var çünkü.
Initiate retreat.
Şunu azıcık kısayım, çok geliyor sanırım ses. Dedim gitti ya.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık.
Orada Alucard'a nasıl öldüm ben ya? Onu ölmesem muhtemelen Hay, e, Harley'e ölecektim. Ama Alucard'a öleceğimi düşünmüyordum.
Duyacağım.
Kule altı girdi çünkü. Bunu da çok azdı. Beni burada tek bıraktılar. Ben burada güzel güzel farmlarım bu şekilde. Böyle devam ederse de ben çok seri kasılırım abi. Şuradan kuleyi alırım hatta. Muhtemelen.
You destroyed a turret.
Aynen.
Request backup.
Geliyorum.
Duyacağın son
Çok güzel hazırlamış bize Tigreal. Seriden ormanımızı dönelim.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
O. Benim içime neden girdin ki Angela?
An ally has been You have slain an enemy.
Çok güzel. Bana da geldi.
Hedef sana.
Tamam güzel. İkisinden biri düşer.
Seni duyacağım.
Ya abi infazına başlayacağım ya. Yine infaza gittik ya. Of. O kili dedim alayım öyle atayım üstümden püskürteyim de. Güzel hasar bırakıyor ya Alucard. İnfazla birlikte. Şu infaz çok can sıkıyor ya. Neyse güzel, iki nokta yedi farmlamışız. Gold olarak iyi durumdayız. Da o Blue'yu artık kaptırmayın ya. Güzel. Ya dürtelim biraz şu Hylos. Bu kadar rahat farmlamasın burada. Tamam kaçtı, bırak. Abi Angela burada girilmez bana.
Duyacağın son şey köpeğimin sesi.
Turtle'a döneceğim direkt.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Çok iyi. Devam edin abi. Ultisi yok Hylos'un. Abi bu ne bir anda iç sürüsü gibi çoğalıyorlar ya. Hadi Lance. Abi şaka mı bu? beş kişiler ya. Düşür orada Kadita. Çok güzel hasarı var ya. üç kere öldüm ya. Çok gereksiz öldüm bu oyun.
Duyacağın son şey köpeğimin sesi.
Tik beni bekle, oralar karışık ya kankam. on sekiz M S ile oynuyorum. Mükemmel benim için bu. Normalde bu, bu kadar düşük M S görmüyorum. Tamam, güzel. O bütün kartları da kaçırdım. Halledeceğim. Ama Angela son vuruş yapmayacağım kankam ona. Bu kadar uğraştık. Kovalamayacağım. Şöyle beni dürtelim biraz.
Biraz daha yaklaş.
Dedim ben vuracağım ona ya.
Duyacağın son şey köpeğimin sesi.
Sal beni Hylos. Ben gideyim ya. Boş ver sen, benimle bir işin yok. E, inadına bana geliyorsun ama.
Hey,
Ama ölmek istiyorsun sen.
benim
Şu minyonları itip öyle besleyeceğim. Mid güvenli şu an.
benim biraz daha yaklaş.
Aynen, artık gidebiliriz. Zaten Kadita yargılıyor. on iki sıfır Kadita'mız var. Videolarda da hep iyi oyuncular denk geliyor. Yani bu serideki diğer videolarımda da hep e, baskın oynayan bir takım arkadaşım olmuştu.
Sen de öylesin.
Bu arada ben sola giriyorum arkadaşlar. Yani e, Misti'ye kadar sola devam edeceğim. Çok nadiren belki iki kişi e, yani duo girerim. Ama genel olarak bir takımım yok.
Ne de kurban.
üç veya beş girmiyorum. O yüzden maçlar daha farklı gelişiyor. Rakip güçlü olabiliyor işte vesaire vesaire, bir sürü şey sayabilirim size.
Biraz daha yaklaş.
Ölmem herhalde. Aynen, o kadar hasar yoktur yani.
Duyacağın son şey sesi.
Red'ime koşacağım. Bana de burada aslında ya.
Abi dalıyorsun ama ben reddeyim. Heh, güzel. Tamam, redimi aldım, artık oynayabiliriz. Şöyle bir ulti diyeceğim, ne olduğunu göremedim orada.
Has been slain.
Çok yedim. Çok yedim. Ne yedim ondan öyle? Ne yedim ondan öyle? Çok bodozlama girdim. Kötü oynadım abi burayı. Yani nişancısın sen, böyle giremezsin her yere. Aynen kötü oynadım ya. Kalitamız tekliyor zaten. Job'la fani zaman çıkmış.
Turret is under attack.
Gayet iyi şu an itemleri. altı nokta yedi kasmış zaten.
Biraz daha yaklaş.
Allah'tan farmla biraz e, dengelemişiz ya. Çok öldüm. dört kez öldüm ya. Vallahi. Hep de red'i aldıktan sonra ölüyorum. Doğru düzgün kullanamadan ölüyorum, red'i kullanamadan.
Tüfeğimin sesi.
Orman itemimi de fullledim sitenin. Bu arada hepsi buraya geliyor. Şu farmı iterim, orada görüşü aldık. Artık çekiliyorum. Evet, topluca bana oynuyorlar. Kafama ulti yemek de istemiyorum ama gitmem de lazım. Bana orada büyük ihtimalle.
Hedef sana kilitlenince ölüm seni kucaklar.
Alucard'a dalacağım abi. Tamam, şimdi Bane'ye dönebiliriz. Çok güzel. Sağdan kahraman kitleme yapıyorum arkadaşlar. Bunu siz de kullanın. Onun artısını görürsünüz. Saldırmak istediğinize direkt olarak atış yapıyor. Ben düşeceğim zaten. O yüzden hasar bırakmaya çalışıyorum şu an. Harley'in ultisi belliydi benim öleceğim. Yememem lazım bu ultiyi ya. Birinci skillinizi kullanarak Harley ultisinden kaçabilirsiniz arkadaşlar. Onu yapmaya çalıştım da yapamadım. Tam atacağını hissettiğiniz anda görünmezlik formuna girerseniz ya kullanamıyor ya da yakınınızdaki e, takım arkadaşlarınızdan yakınınızda olan herhangi birine, en yakınındakine hatta direkt olarak ultiyi onun üzerine bırakıyor. E doğal olarak siz ultiden kurtulmuş oluyorsunuz. Ama daha demin o istediğimi yapamadım.
Şu an çok iyi durumdayım. Son itemim şu an. Kritiğimi de çıktıktan sonra daha beni tutamazlar. O yüzden e, sanıyorum bu oyun artık bitti yani benim için. Daha çok zor beni tutmaları.
Our turret is under attack.
Ya buradan sonra Lesley gerçekten can yakıyor. Moral bozar yani, tek atabilirim.
Slain. Shut down.
Güzel, halletli bizde kaldı. Kimi de düşer. Allah rahmet eylesin. Şöyle bir Blue'ya bakalım. O Blue da var. Severim Blue'yu. Alucard da intihar etti. O üç tane ölüleri var. Lord'u alabiliriz.
Sana denince ölüm seni kucaklar.
Bane burada. Çok iyi. Gel Aylos gel. Seni de keselim. Sadece şu an e, Harley'den korkuyorum.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bırakmamam lazım.
Ally has slain Lord.
Güzel. Görüş amaçlı devam ettirdim ultiyi. <clears throat> Evet, kritik bitti abi. Zaten hasardan da belli oluyordur. Dediğim gibi daha buradan sonra beni tutamazlar.
You destroyed a turret.
Hiçbir şekilde yani. Ben satmadığım sürece gördüğünüz gibi hasar mükemmel ya.
Double kill. Your team destroyed a turret.
Yani full build bir Lesley gibi düşünebilirsiniz aslında şu an bu hasarı.
Your team destroyed
Amblem ve orman itemiyle birlikte altın amblemi şey e, gold rünü olduğu için şu an üstümde seri kasıldım. E zaten on üç tane de kilim var. Onun etkisi büyük.
Düşman menzilde. You destroyed
Harley harici etkilemez beni. Şu an. Kadita kadar vuruyorumdur yani, öyle söyleyebilirim. Öldü. Tamam, şimdi öldün o zaman. Evet. Arkadaşlar, Epic'ten Mistiğe serimizin üçüncü videosunda e, bu şekilde noktalamış olduk. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.